Erzurum'dan derlediğimiz Neccari Hazretleri'ne ait sözleri. Efendim, ben bir güzel isterem, hakiki lokman ola. Yarelerim gösterem, derdime derman ola. Kendisi alim gerek, hulki mülayim gerek, zikr ile daim gerek, gönlü gülistan ola.
Allah Allah. İnsanı kamili tarif ediyor ya.
Eyvallah. Ben bir güzel isterem, hakiki lokman ola, yarelerim gösterem, derdime derman ola. Yarelerim gösterem, derdime derman ola. Kendisi alim gerek, hulki mülayim gerek, zikr ile daim gerek, gönlü gülistan ola. Zikr ile daim gerek, gönlü gülistan ola. Hak söyleye her sözü, rindane meşrep özü, aşk ile baka gözü, hikmete hayran ola. Aşk ile baka gözü, hikmete hayran ola. Ucbu riya bilmeye, buğzu haset kılmaya, kibrü kini olmaya, doğruca insan ola. Kibrü kini olmaya, doğruca insan ola. Terk ede ağyarını, zikrede dildarını, mahvede hep varını, didesi alkan ola. Mahvede hep varını, didesi alkan ola. Hubbi huda matlabı, kalenderi meşrebi, mezhebi hak mezhebi, sohbeti irfan ola. Mezhebi hak mezhebi, sohbeti irfan ola.
Şerri başa tac ede, dertlere ilac ede, hakiki mirac ede, aşk ile nalan ola. Hakiki mirac ede, aşk ile nalan ola. Neccari terk et özün, aşk ile aç can gözün. Hak ile olsun sözün, yol sana asan ola. Hak ile olsun sözün, yol sana asan ola.
Allah razı olsun ya. Bu Neccari Baba da ne güzel söylemiş.
Eyvallah. E, hocam.
Tam bir insanı kamili.
Evet.
Bak bu irfan türküleri formatında nasıl dile getirmiş ya.
Eyvallah.
Bundan daha güzel söylenmez ya. Allah Allah. Bayıldım. Bunu da ilk defa okuyoruz ha.
İlk defa okuyoruz, evet.
Böyle hep ilklerden bir tanesi ama gerçekten muhteşem bir şey.
Eyvallah. Eyvallah. Hocam işte bak, e, e, hani İbn Arabi Hazretleri'nin eserleri yazıldıktan kaç üç yüz yıl sonra a, değerini bulup ortaya çıkıyor.
Allah Allah.
Allah onları biraz bekletiyor ama orada bırakmıyor. İlla ki kullarının istifadesine sunacak bir sebep yaratıyor, halk ediyor. Ve yani öyle düşünüyorum. Bu hazretlerin mesela ismini pek bilen olmaz.
Ya Allah.
Ama bir şekilde, şekilde elhamdülillah bunlar ortaya çıkıyor.
Allah razı olsun ya.
Rabbim bize nasip etti bunu.
Ama ama ne var işte ya, altının kıymetini sarraf bilir.
<laughs> Elhamdülillah. Ya eyvallah.
İşte böyle sizin gibi insanlar bu işlerden anlayanlar çıkacak.
Evet. Eyvallah.
Bunları besteleyecekler de insanlığın istifadesine sunacaklar. Muhteşem bir şey.
Eyvallah hocam.
Bak adam kendisi alim ola, hulku mülayim ola, zikri müdavim ola.
Allah razı olsun. Evet.
Allah Allah. Ya bakıyorsun bu kardeşim tam insanı kamil şartı ya arkadaş.
Evet. Eyvallah, eyvallah.
Allah Allah.
Hocam bu programımızın da sonuna geldik. Sevgili dostlar, Erkam Radyomuz ve Erkam T V ortak yayını olarak sunduğumuz, efendim sizler için hazırlamış olduğumuz Suzidil programımızın da bu hafta sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz efendim.